Evet, selamünaleyküm babacım, nasılsın, iyi misin? Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Bugün arkadaşımız Batuhan'la
Selamünaleyküm hacı.
bugün Kletka oynayacağız. Bak birinci bölümde 30'da öldüm o canavar yüzünden. Arkadaşımı çağırdım, onu döveceğiz.
Eğer ben varsam 30'u bile göremeyiz, ben sana diyeyim.
Ben tek başıma gördüm oğlum, beraber görürüz ya. Evet.
Davet.
Atıyorum vurup. Şimdi Discord'da sesimizi kapatalım.
Buna lan kapıya vurdukça canım gidiyor benim.
Eh. Kim geliyor mu?
Kimsin sen ya?
Alo.
Kimsin sen kim?
Alo.
Lan bana ne kim yaparsa yapsın sikerim senin kombini mombini manyak.
Bu ne oğlum?
Bunu bir çağıralım babacım şimdi.
Bu ne?
Evet, uğrayacağım inşallah bir çayını içmeye. Bu ne?
Oyunu biliyor musun?
Hocam nasıl indirdin? Yo.
Birinci katta bir duralım babacım, tamam mı şimdi?
O ne lan? Burada bir durak.
İkide duralım. Dur bakalım ne var.
Oğlum benim okulun meydanına benziyor lan bura.
Ananı hayır.
Neredeydin sen?
Oğlum beni niye beklemiyorsun?
Kanka sen mayına basmadın mı?
Oğlum mayına basınca ölmüyor.
Oğlum yardım et lan.
Moruk sakin oyna, tamam mı? Bak katlarda biraz durmamız lazım.
Bu ne?
Mayın mayın o ne? Yanıyorum. Yanıyoruz kanka. Sik. Dön gel.
Şişe. Dım.
Şişeleri topla oğlum. Şişeler lazım. Devam ya, buradan geç.
Hacı biz 4'te bu kadar daha canımız gitti. Biz 30'u görürüz ya.
Oğlum yakıt makıt kalmayacak bak. Hiçbir yerde duramıyorum. Kapı niye açılmadı anasını? Okey, yakıt var bir tane, koyalım şimdi.
Hacı bir elektrik daha yersem.
Moruk vodka buldum.
Ayda canıma bak ya.
Gel gel buraya gel, amca iç al.
Nerede lan? Vodka hani?
Bir yerde. Mazot kalmadı, mazot.
Canavar eti. İyi mi?
Ver yukarı, ver yukarı. Devam edelim.
Oğlum sen bana ne içirdin ya? Önümü göremiyorum.
Vodka moruk.
Bu ne lan? Şişe. Oo 10 tane.
Oo, burada bayağı loot var abi orada. Ben basarım bunu. Et verdi hamur gene. Şimdi göz patladı am.
Oğlum ne oldu lan?
Kol yarıda kaldı lan. Gene fener bitti ya.
Ya. Sen Oo!
Aa bu canavar o, canavar o. Hop hayırdır oğlum ama. Gelme. Hayır hayır hayır.
<laughs> Enes.
Kulaklığı da kapatmış. Ama be ara. Alo.
Öldüm mü oğlum?
Öldü mü? Discord'dan sesini aç. Ne?
Bu ne? Bu ne? Anan. Anan. İyiyim, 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 iyiyim.
Bu buradan dönmez ya. Sıfırdan başlayacak amına.
Döner döner paşa döner.
Dönmez oğlum. Heh moruk, senin sesin gelmiyor sanki bana. Niye gelmiyor? Koşsana oğlum. Alo.
Kimsin sen ya?
Devam et, devam et babacığım.
Sen mayına mı bastın ya?
Evet, ortalık yanıyor şu an. 41 canım var.
İşe.
Ben niye zıplayamıyorum ya?
Aa yakıt. Yakıt buldum.
Bir tane alet var la burada. Ne yaptın lan? Buradan gitme ha, bu kattan inme sakın.
Abi yakıt daha.
Şu medkit'i de at.
Medkit attın, canım gitti lan.
Evet, ikinci katta. Bayağı bereketli geçti bu arada. Dolaplara bak ha. İngiliz anahtarı buldum.
Nereye gidiyorum ben? Enes gel şuna yardım etsene. Kanka trafo gibi bir şey buldum.
Ya trafoyu açma açma. Hiç uğraşma. Boş bir şey o. Oğlum sadece elektriği kapatıp açabiliyorsun. Bir şey çıkmıyor mu?
Dedim ki şuna yardım et. Allah Allah.
Oğlum boş bir şey o. Boş boş. Ne yapacaksın onu?
Ya olsun oğlum. Aa açtım sonunda. Bu muydu ya?
Ben ne diyorum oğlum ya?
Kanka ayı kapanın üzerine oturdum direkt. Enes. Biraz daha şu kapağına yakalanırsam hiç iyi şeyler söylemeyeceğim. <laughs> İki canım var.
Oğlum bende iki tane medkit var ya. Aman gelsene asansör. Geldin mi? Oo, hoş geldin ya.
Medkit ver. 5 canım var. 5 canım var.
Ne var şimdi burada moruk? 3 tane geliştirme.
Yakıt gene ya.
O bak buldum geliştirmeyi bak. Yok mayınmış. O zaman şuradaki.
Sinek bu.
Bu da mayın.
Enes senden 2 tane var.
Nasıl iki tane var? Burada oğlum, burada ya işte bak bak.
Aa Enes ne yapıyor? Hanginiz gerçek lan?
Tek tane. Şunun oğlum şunu gel gel yumrukta da etini şeye veririz ya asansöre.
Canavar eti. Medkit var mı medkit?
Aa sik. Moruk tırmık var.
Gel lan buraya, gel gel gel.
Aa az daha ölüyordum. Oğlum bu mayını kim iptal etti? Sen buraları lootladın mı? İngiliz anahtarı buldum.
Kanka bir geliştirme 2 tane daha alet.
Buldun mu? Nerede?
Allah hiç bulmadım.
Doğruluk %45 zaten anasını satayım. Gel gel gidelim. Üçüncü katta kaldık ya. Yürü hadi gidelim. Gel hadi gel ya. Ne git.
Bas gidek. Bas abi, bas abi, bas abi, bas. Bas gidek abi.
Az gidek ya. 5'te duralım. Şu elektrik çarpıyor. Gel şu elektrik panosunu çözelim. Sudaki elektrik gitti. Gel gel çöz şunu. Tamam devam et. Bebeğe bak.
Oo!
Öldün mü lan? Oğlum orada su var. Nasıl yanabiliyor ya orası?
Ya mayınlı burada, burada, burada patlayacak.
Moruk bu katta bir şey yok gibi ya.
Kanka elimde gözle geziyorum, dur. Lan lan mayın bırak. <laughs>
Oğlum git bir yerde <laughs> canlandır beni. Suya ne oluyor lan öyle?
Tutabilir yani. Oha oğlum bekleseydim bir slotuna düşseydi ya medkit. <laughs> Alır almaz ama.
<laughs>
Heh tamam.
Hadi bakalım kat 30'u görecek.
Görürüz ya.
Kanka love diyor. Niye?
Aha moruk fırtına var. Olduğun yerde fazla kalma, şimşek çarpıyor. Bak 3 tane geliştirme, 5 tane de alet var. Geliştirmenin birini buldum moruk. Şuraya bastım direkt.
Oh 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 yaratık. Oh Mete götürüyor.
Ne oluyor lan?
Mete az önce beni yaratı aldı, bana taciz tecavüz etti.
Lan bana Mete'yi demeyi bırakır mısın?
Kanka LoL oynamaktan beynim eridi ya vallahi bir şey.
Evet, farkındayım.
Aha İngiliz anahtarı, 2 tane İngiliz anahtarı bu.
Sen hayırdır lan? Oğlum gel şunları tokatlayak ya iki kişiler. Hayırdır oğlum am. Ananı s**eyim, nasıl vurdun lan onu?
Çık. Sen gene mi öldün?
La git git, arkanda canavar var git.
Bekle. Hayır, hayır oğlum, buranın babası biziz. O değilim değilim. Tamam tamam babası değilim. Vallahi değilim.
Oğlum yanacaksın öleceksin lan. Moruk in in aşağı in hadi.
15 uğurlu rakamı. Ben 15'e inmek istiyorum.
Beni bir canlandır artık da. Sen öl de ben seni bir göreyim.
Oğlum ölüyorum.
Kaç kaç kaç. Kaç. Hele şükür ya.
Kanka sen neden çıplaksın?
Bu ben değilim oğlum. Bunu dövemeyiz, elektrik saç. 4 tane geliştirme var. Ara bul.
Kanka ben yaratık buldum.
Yakıtı kaçırıyor. Aa bu içeride kaldı. Vur şuna vur şuna hocam. Öl artık. <laughs> Bir tane benzin almış onu gezdiriyor sabahtan beri. Kanka burada hiç yok, gel gidelim. Medkit var mı? Medkit ver bana.
Hiçbir şey yok kanka.
Ben ölünce niye böyle oluyor?
Aa shop shop vallahi.
Sigara var moruk.
Ne alsak yakıt indir bizi.
Ben gidelim. Burada duracağım merak etme. Kırbaç var kırbaç. Aa. Aa.
<laughs> Sana dedim oğlum ben tekrar geldi diye.
Bu nasıl geldi ya?